Sevinç'in telefonu.
Ne yapıyorsun sen burada? Çık dışarı.
Kadıköy'e gitmişlerdi bir gün. Öyle kaldırım kenarında bir bara oturmuşlar. Sevinç öyleydi. Yani başka kız olsa Savaş Sargun'un sevgilisiyim. Yatlarla gezeyim. Lüks restoranlardan çıkmayayım. Neyse. Abim aradı beni. Güçlü dedi, ben biraz içtim. Sen gel bizi al. Atladım hemen gittim. Tam arabayı park ettim. Masaya böyle ufak bir pasta geldi. Üstünde mum. Sevinç'in doğum günüymüş. Biz abimle kardeş gibi büyüdük. Sevinç'i tanıdığım ilk günden beri o da benim kız kardeşim gibi oldu. Hemen koşturdum o barlar sokağının arkasında bir tezgah.
Bunu aldım işte. İçimden geldi. İlk başta dedim takmaz belki, beğenmez ama sonra dedim hediye değil mi ya bu? Benim de içimden bu geldi. Gücüm buna yetiyor. Hiç çıkarmadı biliyor musun? Ya ben sevineyim diye çıkarmadı ya da o çok sevdi. Hangisi olsa güzel. İnce.
Davadan sonra geri almanı sağlarım. Hadi çık.
Yapacağını biliyordum.
Neyi?
Beni kırmayacağını, dosyaya tekrar bakacağını.
Sen istedin diye değil.
Peki, dediğin gibi olsun.
Ya bak, savcı, Derin Berker, abin, Meryem... Hala bir şeyler döndüğüne göre gözden kaçırdığımız bazı şeyler var bu davada. Derin Berker'e savcıyı vurduran şey her neyse o bu davayla ilgili.
Bazen benziyorlar biliyor musun?
Kim?
Meryem'le Sevinç. Sevinç öyle zengin aile kızı falan değildi biliyorsun. Çok sıcaktı, sempatikti, şefkatliydi. Ama dişliydi hani. Kızdı mı durma önünde. Meryem'den farkı o.
Onun da sabrı taşıyacak bence yakında. Kayıp görüntüleri bulamamışız. Telefondan da bir şey çıkmamış, kahretsin.
Meryem kafasını kazada mı yaralamış?
Öyleymiş evet. Neden?
Aynaya mı vurmuş?
Cama demiş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkaya geç soyun.
Emniyet kemeri izi mi bu?
Hı hı.
Nasıl ya?
Yani eğer arabayı o kullanıyor olsa...
Öteki tarafta olur. Diyorum sana, diyorum işte. O değildi diyor.
Yanında kim oturuyorsa onu saklıyor.
Mutlaka bir yerlerde bir kanıt vardır.
Bunu sana gösteriyorum. Çünkü
Tek başına ilerleyemiyorsun. Ne o?
kimseye ama kimseye söylemek yok, tamam mı?
Tamam.
Yok, olmaz.
Burcu. Söz. Sözümü çiğnersem bir daha yüzüme bakmayacağını biliyorum. Bunu göze alamam. Ne bu?
Kaza mahallinde bulundu. Ama resmi dava dosyasında yok.
Komiserim, sizi yukarıdan çağırıyorlar. Derin Berker'le ilgili önemli bir gelişme varmış.
Tamam sen çık, ben geliyorum hemen.
Tamam komiserim.
Nasıl yani? Serbest mi şimdi?
Ben de hiç anlamadım. Anlayacağım.
Burcu. Ben o zaman bırakıp geliyorum.
Niye?
Kol düğmesi meselesi yarım kaldı.
Sana buradan bir kimlik bir de silah ayarlayalım istersen. İyice havaya girdin.
Ya ne alakası var? Bak tek başıma bir işe kalkışmayacağım diye söz verdim. Ama sen de söz ver. Bir şey çıkarsa haber edeceksin.
Bakarız.
Flörtünüz bittiyse gidelim mi? Savaşı daha fazla bekletmeyelim.
Abim dışarıda değil yalnız.
Müşteri bilgilerini öyle veremem size. Bunlar varlıklı insanlar. Sakladıkları şeyler olabiliyor.
Magazin muhabiri gibi mi duruyorum? Bana ne zenginin metresinden, sevgilisinden? Bu düğmeyi kimlere sattınız?
Sizin izniniz, kağıdınız falan varsa...
İznim kağıdım olsa sana dil mi dökerim ben? Koyarım önüne, eşek gibi çıkarırsın zaten. Bak benim canımı sıkma. Çıkart.
Merhaba, kolay gelsin.
Siz?
Biz komiserimle beraberiz şimdi de aslında...
Yurdal Bey mi yolladı sizi?
Aynen öyle.
Alo?
İstanbul Emniyetinden arıyorum. Sizden bilgi almak için bizden biri geldi mi?
Evet.
Ne zaman?
Şu anda.
Tamam. Şimdi ona çaktırmadan yanından uzaklaş.
Siz kimsiniz?
Savcılığın talimatıyla arıyorum. Şu an orada izinsiz bir soruşturma yürütülüyor. Sakın bilgilerinizi paylaşmayın. Başınız çok büyük derde girer.
Kadın polis. Yanındaki Yurdal Sargun'un adamı. Siz? Telefonda bir ses.
Savcılıktan izin kağıdı istet. Vakit kazan. Ondan sonra başını aramasın. Bak ben seni uyarıyorum.
Evet, ben Savaş Sargun. İletirim tabii. Dediğim gibi bu dava bizim için önemli. Emniyetten arkadaşlar size daha sonra yazıyı da iletirler. Teşekkürler.
Alo. Peki efendim. Siz onay verdikten sonra biraz sürecek.
Teşekkür ederim. Ben teslim alırım listeyi. Sonrası bende.
Siz listeyi kime ileteceksiniz?
Savaş Bey dedi patronum.
Teşekkür ederim. Hadi gel biz çıkalım. Muhatabı alsın. Abi listeyi aldı gidiyor.
Polis olan o. Düğmeyi bulup getiren o. Bu kadarını yapan sonunu da getirir. E hadi yardım et bari kıza sen de.
Oh be abi.
Ha Güçlü. Sen de bak bir listeye. Onun bilmediği senin tanıdığın bir isim vardır belki.
Tamam abi o iş bende, merak etme. Ha abi sen nereye?
Hadi Güçlü, hadi kız bastı gitti, hadi.
Ya ben onu yakalarım her türlü. Çözdüm bütün taktiklerini. Sen nereye?
İşim var.
Meryem'e mi? Herkesin taktiğini çözdüm de kıymet veren yok.
Söyledin mi bir şey? Bilgi verdin mi?
Ne var ya? Yine ne var?
Hadi isimlere beraber bakalım.
Yardım istedin mi?
Ya sen hiç yardım ister misin? Yangında kalsın imdat demezsin, bilmez miyim?
Hadi Güçlü, hadi.
Gerçekten araştıracağım mı o kadar ismi tek tek? Şey gibi düşün. Arama motoruyum gibi düşün. Hem sen seversin motorları. Gülme sesi miydi bakayım o?
Hadi kapatıyorum.
İyi tamam, geliyorum o zaman emniyete.
Emniyet kafe çünkü değil mi sana? Oraya gitmiyorum.
Niye?
Önceki deliller gibi bu da buhar olup uçmasın. Kendim bakacağım evde.
Eve geleyim o zaman.
Gel.
Harbiden mi?
Bulursan gel.
Ya bulursan diyor bana. Tamam Casper, sağ ol koçum, adamsın. Ah. Tan Sokak. Ha, buldum. Burcu! Burcu!
Git. Gidiyor. Yiyeyim ben, git.
Geberteceğim lan seni şerefsiz! Gel lan buraya it!
Kimsin lan sen? Tan Sokak, No 21. Yaralı kadın var. Acil. Burcu. Burcu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.